Benim canım hemşehrilerimle, canlarımla, akrabalarımla birlikteyiz. Kötülük ne kadar büyük olursa olsun siz sevgiyi, caminin pergolalar olmayanın tuvalet Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında emekliler çok daha iyi bir noktaya gelince, asgari ücret artınca, zulmedenler korksun, Volkan Konak'ın arkasından kötü laf konuşanlar korksun. Bu vatanın, milletin düşmanları, bu vatanın, bu milletin düşmanları korksun. Meydanın tamamına yakınını yoksul yapan, fakir yapan AK Parti'nin kara düzenidir. Biliyorsunuz Tayyip Bey iki bin on sekiz yılında göreve başladı. iki bin on yedide Sağlık Bakanı'nın özel hastane zincirleri var. Turizm Bakanı'nın otelleri var, turizm şirketleri var. Et Balık Kurumu Müdürü'nün bile yurt dışından et ithal eden şirketi var. İki gün önce pazartesi günü ama kim yoktu? Verin yetkiyi, görün etkiyi diyen yoktu. Ne yapmış? Göçmenler bilir, biz biliriz. Ama herhalde en son yirmi sene önce falan takılmıştır bir geline. Umutsuz olanların yüzü gülecek, pişkin pişkin memleketi sömürenlerin de böyle iyi bir iş yaptığı için değil, bütün Avrupa'nın en kötü yöneticisi olduğu için, memleketi bu hale getirdiği için ve hepimizin umutlarını körelttiği için onları birer utanç madalyası olarak boynuna takıyorum beşi bir yerdeyi. Bunun dışında bir de bir yüzde yirmi beş var. O da o da o yüzde yirmi beş hepinizin aldığı maaşlardan kesilen gelir vergisi. Yaptı mı sana yüzde seksen sekiz? Yüzde bir ıvır zıvır vergiler var. Yüzde on biri kazanan şirketlerden alınan kurumlar vergisi. Yanlış duymadınız. Bu kadar büyük fabrika, bu kadar imalat, yüz seksen beş ülkeye ihracat. Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Yardımcısı şöyle bir cümle kuruyor. Diyor ki, tarım iki bin yirmi beşte eksi on iki nokta yedi büyüdü. Nasıl?